Bugün 1 Mart, ben Ali Çağatay. Emlak Analiz programıyla karşınızdayız. Bugün Emlak Analiz programında yepyeni bir raporu konuşacağız. PricewaterhouseCoopers'ın Avrupa 2016 raporu var şu anda elimizde. Henüz daha sıcak değil mi? Buharı üstünde. Birazdan konuşacağız. Kimlerle? Program ortağımız Dalfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Ortağı Mustafa Aşkın ve PricewaterhouseCoopers Türkiye Ortağı Ersun Bayraktaroğlu ile birlikteyiz. Şimdi Ersun Bey, bu raporu biraz önce inceledik sizinle birlikte. Son derece çarpıcı. Türkiye konut sektöründe de pek çok soru işareti var. İşte konutta bir balon var mı? Fiyatlar seviyesini nasıl teşekkül ediyor? Acaba Körfez'deki bu yatırım iştahının azalması Türkiye konut sektörünü nasıl etkiler? İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz? Arsa fiyatlarının şekillenmesi nasıl olacak? Pek çok proje var bu arada devam eden proje. İşte 3. köprünün tamamlanması, 3. havalimanının yapılması, bir de tabii ki Kanal İstanbul'un gelmesi durumunda nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Rapor bu. Siz raporu bir özetleyin öncelikle. Sonra raporun üzerinden bazı grafiklerle tartışacağız.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum. Bu rapor bizim PwC'nin ULI ile birlikte, Urban Land Institute ile birlikte global olarak hazırladığımız bir rapor serisinin 2016 Avrupa versiyonu.
Evet.
Bunun biz Amerika versiyonu da yapıyoruz, Asya versiyonu da yapıyoruz. Amerika'da 36. sayı, yani 36 yıldır yapılıyor. Asya'da da 9 yıldır, Avrupa raporu 13. Bu rapor geçen senenin Eylül, Ekim, Kasım döneminde yaklaşık 550 küsür, 550 tane direkt gayrimenkul profesyoneliyle bütün Avrupa çapında birebir yapılan anketler ve mülakatlarla hazırlanıyor ve onlara bir sonraki yılı 2015'te yaptığımız için 2016'yı gayrimenkul sektörü açısından değerlendirin diye soruyorlar. Değişik kriterlerde sorular var.
Evet.
İşte karlılıklar artacak mı, borçlanma olanakları nasıl olacak, fon girişleri nasıl olacak diye soruyoruz. Ayrıca da 28 tane Avrupa şehrini önlerine koyup eğer yatırım yapacaksanız hangisine yaparsınız, eğer bir proje geliştirecekseniz bu 28 şehirden hangisinde geliştirirsiniz diye soruyoruz.
Peki, şimdi bu bir numaralı grafiği eğer hazır olursa göstereceğiz ama ben sadece birazdan, peki o zaman ekranı tutarak da halledebiliriz Selçuk.
İspanya'dan başlıyor, Portekiz ve grafiğin en sonunda Türkiye ile Rusya var.
Evet. Evet.
İspanya mortgage krizinden çok büyük darbe yemiş bir ülke ama son derece stabil gözüküyor. Yani İspanya yatırım yapılabilir iklim bakımından bu ülkeler arasında ilk sırada. En son sırada Rusya var. Rusya'nın durumu son derece malum. Türkiye'nin durumu burada bence açıklanmaya ihtiyaç hissettiren bir tablo gösteriyor. Türkiye acaba bu risk eğrisinin neden burasında duruyor?
Bu tablo şu sorunun cevabı olarak hazırlanmış. 2016 yılında karlılık beklentiniz nedir diye sorulmuş. Bu sorunun cevabını arıyoruz. Mesela sizin de belirttiğiniz gibi İspanya, Portekiz, Yunanistan gibi ülkelerde çok yüksek bir beklenti var, pozitif beklenti var.
Evet.
Aynı kalır diyenlerin oranı %10'lar, 15'ler, artar karlılıklarımız diyenlerin oranları devamı, yani 80'ler, 90'lar. Buna karşılık Türkiye ve Rusya'ya baktığımızda, evet, üstünde notlar vardı onun için şey olmasın diye.
Grafik elinizdeyse onu siz de ekrana tutabilirsiniz. Yani hiç önemli değil. O notlar ayrıca çözümlemeye yardımcı olur.
<laughs> Tamam.
Daha da şöyle, hayır, tersin. Evet, evet, tamam.
Şu tarafa tutuyorum, tamam.
Evet.
Mesela İspanya ve Portekiz'de çok yüksek karlılık beklentisi var insanların. Ama bu tarafa doğru ilerledikçe, mesela Türkiye ve Rusya var en sonda, buralarda son derece düşük beklentiler. Aslında geçen seneyle çok da farklı değil. Geçen sene de bu civardaydı. Ama tablonun geneline baktığınızda Rusya ve Türkiye kadar karlılık beklentisinin düşük olduğunu bekleyen hiçbir ülke yok. Dolayısıyla en büyük beklenti Türkiye ve Rusya'da olumsuz beklenti diye düşünebiliriz. İspanya, Portekiz gibi ülkelerin, Yunanistan gibi ülkelerin çok pozitif bir beklenti içinde olmaları gayrimenkul anlamında bu ülkelerin dibi görmüş olmalarından kaynaklanıyor.
Evet.
Aslında bu aynen öyle.
Yani onlar 2008'de bir dip gördüler. Oradan yukarı doğru çıkıyorlar. Çok doğaldır.
Çok doğru.
Onların yukarı çıkma hızı bizimkinden daha yukarıda.
Evet.
Biz dip görmedik ama dip görmeye dair bazı ipuçları vardır diyebilir miyiz burada?
Görmedik. İpuçları Yani o tartışılır.
Tartışılır.
Türkiye'de herkes onu soruyor aslında. Özellikle de fırsatçı uluslararası yatırımcılar, bu opportunistik fonlar dediğimiz. Türkiye'de böyle bitmiş, yanmış, yıkılmış yok mu diye bakıyorlar, bulamıyorlar. Yok çünkü öyle bir şey. O birazcık bizim gücümüz aslında. Dibi görmüyor Türkiye bir türlü. Bu da güzel bir şey. Hani yukarı toparlanma olasılığı var ama dibi gören ülkelerdeki umutlar çok daha taze ve yüksek doğal olarak.
Evet. Peki biraz Mustafa Bey'den bir yorum alalım. Aynı rapor üzerinden. Yani biraz önce Ersun Bey'in sözünü ettiği baz üzerinden.
Burada uluslararası
Sonra bir grafiğimiz daha gelecek. İkinci grafiği de sizden yine yorumlamanızı isteyeceğim Ersun Bey.
bazda baktığınızda zaten dünyadaki gayrimenkul fiyatları henüz 2007 seviyesine gelmiş değil. Biz bunu nereden biliyoruz? IMF'nin yayınladığı rapordan biliyoruz. IMF diyor ki 2007 fiyatlarının altında dünyadaki ortalama konut veya gayrimenkul fiyatları.
Keza 3-4 sene önce yine söz edilen raporda baktığınızda İspanya, Portekiz ve özellikle Güney Kanada ülkelerinin gayrimenkul fiyatlarının aşırı derecede düşük olmasının temel nedeni az önce Ergun Bey'in de ifade ettiği kriz.
Evet.
Reel olarak bu ülkelerde o kadar hızlı aşağı düştü ki gayrimenkul fiyatları tüm varlıklarda olduğu gibi yatırım yapacak insanlar için aşırı derecede ucuz kaldı.
Aynen öyle.
O nedenle insanların, özellikle fonların buraya bir talebi oldu. Türkiye özelinde baktığınızda, özellikle İstanbul için konuşursak da böyle bir sert gerileme yaşamadığımız için ve biraz da jeopolitik risklerin yoğunlaşması nedeniyle şu anda raporda biraz daha arkalarda görünüyoruz ama
Bir de o ülkelerde herkesin gözüne kestirdiği böyle çok bizim prime asset dediğimiz birincil gayrimenkul varlıklar vardı ve bunların değerleri çok yüksekti. Kimse gidip alamıyordu. Bu krizle onların fiyatları düşünce ister istemez bir yönelimde oldu.
şimdi fırsat oldu.
Gerçi raporun genelinde gene yatırım yapılacak prime assetlerin olmadığına yönelik de bir şey var, sıkıntılı olduğunu söyleyen bir genel söyleyiş de var her zaman olduğu gibi.
Evet. Şimdi Ersun Bey grafik ekranda şu anda, yani izleyicilerimizin daha net görebileceği bir hale getirdik şu an itibariyle.
Evet, bu demin konuştuk. Evet, evet, evet,
Burada Rusya'nın durumunu tartışma dışı tutuyorum. Çünkü Rusya'daki yıkımın boyutları çok fazla.
evet,
Avrupa Birliği'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok uzunca bir süredir devam eden yaptırımları var. Üstelik de bu yılın Haziran ayına kadar uzatılan bir yaptırım silsilesi var. Ama Türkiye böylesi bir yaptırımın cenderesinde olmadığı halde o aradaki ülkelerden mesela İtalya seviyesinde olmasını bekleyebilirdim ama öyle o seviyede bile değil, İtalya'ya göre bile iki kat daha yukarıda bir endişe kaynağı oluşturuyor.
evet, evet, evet. Bu genelinde var aslında, raporun tümüne de yansımış görünüyor. Hem Türkiye'den katılımcılar için hem de uluslararası yatırımcıların Türkiye açısından, düşünceleri açısından değerlendirmek gerekirse. Bunun tabii sebepleri var. Bir tanesi çok önemli, Orta Doğu'ya yakın olmak ve çevremizde bir savaş halinin mevcudiyeti. Bu ister istemez insanların gelecekle ilgili beklentilerinde çok daha ihtiyatlı düşünmelerine sebebiyet olur.
Evet, örneğin Suriye'deki savaş biterse, Irak'taki durum biraz normale dönerse, biliyorsunuz Irak'la da bu ara karşılıklı, mesela Irak vatandaşlarına biz vize koyduk.
Aynen öyle. Dönerse, evet.
Çünkü oradan bir terör ihracı söz konusu, onu engellemek için yapıyoruz. İran'daki durumun ne olduğu çok muallak. Yani İran Türkiye ile ne kadar yakın çalışacak bunu bilmiyoruz. Rusya ile ne zaman çalışacağımız hiç belli değil. Yani bütün bu coğrafyadaki gerilimleri hesaba kattığımızda grafikteki bu tablonun böyle olması son derece doğal.
Evet, aynen öyle.
Zaten öbür türlüsü çok fazla farklı olabilirdi. 2 numaralı grafiği verirlerse arkadaşlarımız onun üzerinden de orada da Türkiye yine bir riskli faktöriyel olarak kendini gösteriyor.
Evet.
O grafikte de ama mesela Rusya bizim biraz daha üzerimizde, çünkü Rusya'nın durumu son derece belirgin. Bizdeki durumu da konjonktürel sebeplerle açıklıyorsunuz herhalde.
Evet, bu soru da yani ankete verilen cevapların yansıması 2016'da borçlanma olanaklarının nasıl olacağını sormuşuz. Türkiye ve Rusya dışında hiçbir ülkeden katılımcılar çok ciddi şekilde borçlanma olanakları azalacak dememiş.
Renklere göre söylerseniz
Yeşil renkte gördüğümüz en son iki sütun Türkiye ve Rusya. Orada yeşille görünenler Rusya için %14, Türkiye için %10. Çok ciddi şekilde borçlanma olanakları azalacak diyorlar.
ve diğer ülkelerde olmadığını bu arada işaret etmek lazım.
Ve bu yeşil diğer ülkelerde yok.
Evet.
Bordolar borçlanma olanaklarının zorlaşacağını söylüyor. Bir yığın ülkede var bu ama yeşil Türkiye ve Rusya dışında hiçbir ülkede yok.
Yok.
Bir başka sonuca da baktığımızda genel olarak borçlanmanın zorlaşacağını Türkiye'den katılımcılar özellikle çok açık bir şekilde söylemişler. Dolayısıyla Avrupa'da genel olarak rapora yansımaya baktığımızda Avrupa'da bir iyimserlik olmasına rağmen fon girişleriyle de söz konusu bu.
Alakalı tabii.
Olmasına rağmen Türkiye ve Rusya bu iki pazar borçlanma olanaklarının da zor olacağını söylüyor katılımcılar açısından.
Evet. Peki bankalar acaba bunu söyleten bankalar mı piyasaya yoksa başka faktörler mi var?
Biraz sistemik riskler var. Şimdi söz konusu ülkelere baktığınızda gelişen ülke olarak adlandırılan iki ülke bu rapora girmiş. Birisi Türkiye, birisi Rusya. Zaten konjonktürel olarak dünyada fonlama piyasası ile ilgili sıkıntılar var gelişen ülkelere doğru. Bu yansımanın olması bence normal. Çünkü İtalya'ya veya bakıyorum işte herhangi Fransa'ya fonlama ile ilgili ciddi bir sıkıntı yok. Avrupa Birliği zaten negatif faizle fonlamaya çalışıyor. Biz tabii özellikle Fed'in faiz artışına olumsuz etkileniyoruz. Bir de baktığınızda hala stabil olmayan bir şey var. Faiz politikası var. Biraz faizleri düşürebilecek ekonomik yapıyı bir bulabilirsek ki bunların büyük kısmı zaten makroekonomik olarak var ama jeopolitik riskler anlamında yok. Düşürdüğümüz takdirde bence çok, çok sorun olacak kanaatinde değilim.
Peki bir grafiğimiz daha var. Bence bu grafik iyi. Yani şimdiye kadar bir umutsuzluk havası yaydıysak şimdi bu grafikte bunu izale etme şansımız var.
Evet.
Türkiye bu grafikte yani kentlerin, daha doğrusu şehirlerin arasında İstanbul'da var tabii doğal olarak. Kentlerin yatırım yapılabilir notları ve yatırımın geliştirilebilir olma ölçeklerini veriyor.
Evet.
Orada Türkiye geçen yıla göre 3 basamak yükselmiş durumda, daha yukarıda yani ve geliştirme bakımından da 2 basamak yükselmiş durumda.
Doğru. Doğru.
Haritaya bakarak bir anlatırsanız sevineceğim.
Burada yeşiller gördüğümüz, haritada yeşil gördüğümüz yatırım beklentisi pozitif olan İyi olan şehirler.
İstanbul'da onlardan biri.
İstanbul'da onlardan bir tanesi. Turuncular yatırım beklentisi işte fena olmayan, birilerine iyi, çok iyi, birine iyi diyebiliriz. Bir de kırmızı var ki bu sene bu haritada kırmızı yok. Yani Avrupa'da bu 28 şehir içinde yatırım açısından
Örneğin geçen yıl ya da önceki yıl kırmızı var mıydı bu haritada? Muhtemelen.
vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Moskova'ydı kırmızılardan bir tanesi. Bir başkası da Roma'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam ona. Ama bu sene kırmızı yok. İstanbul geçen sene 20. sıradaydı. Yatırım yapılabilir şehirler açısından baktığımızda. Bu sene 14. sıraya yükselmiş. İlk 5'te kim var diye merak edenler olabilir.
Evet.
Birinci Berlin, geçen sene de birinciymiş. İkinci Hamburg, geçen sene dördüncüymüş. Üçüncü Dublin, geçen sene ikinciymiş. Dördüncü Madrid, geçen sene üçüncüymüş. Beşinci de Kopenhag, geçen sene yedinciymiş. Bunlara baktığımızda Berlin, Hamburg, bunlar Almanya'nın çok güçlü şehirleri, ekonominin güçlü olduğu yer.
Evet.
Dublin, Madrid dibi görmüş şehirler.
Ülkeler tabii.
Fiyat düzeltmesi var hala.
Dolayısıyla Kopenhag ilginç, hani Danimarka'nın demek ki bir beklentisi var insanların Danimarka'dan. Bu şunu gösteriyor aslında, ekonomisi güçlü olan ya da fiyat seviyesi en dipleri görmüş olan ülkeler yatırımcılar açısından tercih edilen ülkeler arasında. İstanbul'un 20'den 14'e çıkması sevindirici doğal olarak.
Tabii.
Ama mesela 3-5 sene öncesine baktığımızda İstanbul ilk 5'teydi hep. Birinci olduğu yıllar vardı. İkinciliği hep Rusya ile Moskova ile karşılaştırırdık.
Bütün bu gerilemeyi herhalde belli ölçüde konjonktürel duruma yüklüyoruz.
Çok çok temel bir sebebi var bunun. 2008 global ekonomik krizi. Bizim ülkemiz gelişmekte olan bir gayrimenkul ülkesi, gelişmekte olan bir piyasa. Krizin olduğu oluşmamış.
Doygunluk düzeyi henüz oluşmamış.
Dünyada global krizin olduğu dönemlerde yatırımcılar kendilerini bu güvenli liman dedikleri yerlere atıyorlar. Dolayısıyla Almanya'ya yatırım yapıyor, Londra'ya yatırım yapıyor, Paris'e yatırım yapıyor. İşler biraz düzelince fiyatların çok dibi gördüğü yerlere gidiyor. Dublin'e gidiyor, Madrid'e gidiyor. İşlerin çok iyi olması lazım ki bizim gibi gelişen piyasalara gelsin yatırımcılar. Onun için bizim bu çıkışımız dünya ekonomisindeki iyileşmeye paralel olarak devam edecektir önümüzdeki yıllarda da. Ama tabii şu aşağıdaki savaş meselesi raporda da açıkça söylenmiş, ciddi şekilde bizi etkiliyor. Onun da bitmesi lazım.
Evet. Şimdi bu tablonun, bu haritanın yıldızı Almanya, Mustafa Bey.
Almanya ilk 10'a 3 kent sokmuş durumda. İlk 28 içinde de bir kenti daha var. Dolayısıyla Almanya en çok sayıda kentle bu tabloya iştirak eden ülke liginin birinci sırasında, zirvede. Yani şimdi Almanya ekonomisi son derece iyi işleyen, böyle dinamik bir ekonomi. Bir de konut sektöründe, gayrimenkul sektöründe de Avrupa'nın liderliğine oturunca galiba Avrupa'nın geri kalanında büyük bir rahatsızlık yaratıyor. Örneğin işte Fransızların bir süre sonra Almanya ile ilgili rahatsızlıklarını daha yüksek sesle dile getirebileceklerini biliyoruz. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma mücadelesinin ya da bu subliminal gelişmenin geri planında yine bunun yattığını düşünüyorum. Yani Almanya bugün Avrupa'yı tek parça halinde yönetiyor. Biz bu yönetimin bir parçası olmayalım, kendi başımıza yürüyelim diyor. Almanya'ya baktığınızda acaba bu eğilim daha da artarak devam edecek mi size göre?
Almanya'daki fiyatlar esasında Türkiye veya Rusya ile kıyasladığınızda yüksek. Metrekare fiyatları yüksek, satın alma değerleri yüksek. Fakat ekonomi ve güvenli liman arayışı var Ergun Bey'in söylediği gibi. İnsanlar fon yöneticileri aynı hisse senedi alır gibi veya bir bono alır gibi yaklaşıyorlar gayrimenkul sektörüne.
Evet.
Bizde daha çok bireysel yatırımcının, kurumsal olmayan yatırımcının yaptığı yatırımlar söz konusu. Dolayısıyla bunun yarattığı bir dalgalanma da oluyor. Çünkü kurumsal olmayan yatırımcı çok çabuk her şeyden etkileniyor veya psikolojisi bozuluyor. Dolayısıyla biraz daha kurumsal yatırımcı kazandırabilirsek ekonomimize veya gayrimenkul sektörüne çok daha iyi olacağı kanaatindeyim. Almanya'nın bu durumu bence sürdürülebilir değil. Belli bir süre sonra Almanya buradan geri gelecektir. İle 10 ile 15 arasındaki noktaya inecektir. Esas kar, esas potansiyel makul risk bizim gibi ülkelerde ama onun için de konjonktürel olarak bir dengelenme söz konusu olması lazım.
Evet. Peki son 5 dakikamız, belki vakit kalırsa şu vergilendirme meselesini konuşacağız. Çünkü yeni bir yasal düzenleme var. O düzenleme çerçevesinde devlet neredeyse uçan kuştan vergi alacak. Yani gayrimenkul geliri sınıfına sokulan her şeyden alacak. Üstelik de hani bu tapuda başka, satışta başka hikayesi var ya, onu ortadan kaldırıyor bir süre sonra göreceğiz. Yani bundan sonra böyle yani müteahhitle vatandaş anlaştı. Arada bir vergi kaybına yol açacak gelişmeyi önleyecek bir mekanizma kuruyor. Belki onu da birazdan konuşacağız. Ama şunu öğrenmeden geçmeyelim diyorum. Şimdi bu tabloda arkadaşlarımız haritayı verirlerse İstanbul'la Londra yan yana Ersun Bey.
Evet.
Ve biz Londra'nın önündeyiz.
Evet.
Londra işte yani dünya <laughs> gayrimenkul piyasası için bir nirvana sayılabilecek yer. Yani orada fiyatlar düzeyi diğer ülkelerin hiçbir kentiyle kıyaslanamayacak kadar, işte New York belki onunla yarışabilir. Burada bizim Londra'nın önünde olmamız bence önemli. Yani bu gelişmeyi bir şekilde olumluya yorumlamak istiyorum ben.
Geçen sene Londra 10'uncuymuş, biz 20.ymişiz.
Evet.
Bu sene biz 14.'yüz, Londra 15.
Tabii Londra müthiş bir pazar gayrimenkul açısından ve doygun bir pazar, çok gelişmiş bir pazar, yüksek getirilerin olmadığı ama yatırımcıların çok sevdiği bir pazar. Raporda bir başka veri daha var. Mesela geçen işlem tutarlarını söylüyor. Bu işlem tutarları da çok önemli. Alım satım yapılabilme olanaklarını gösteriyor çünkü derinliğini gösteriyor piyasanın. Geçen sene Londra'da 21 milyar euroluk işlem yapılmış. Geçen sene ilk 3 kuartırda, ilk 3 çeyrekte. Bu senenin raporuna baktığımızda, geçen senenin son çeyreği artı 3 çeyrek 2015 baktığımızda 47 milyar euroluk işlem yapılmış.
47 milyar euro.
Alman şehirleri sizin belirttiğiniz 5 şehrin toplamı 27 milyar euro. Bunlar hep aslında yatırımcıların derinliği olan piyasalara girmesiyle alakalı bir şey. Ben bir malı alırsam bunu satmaya karar verdiğimde satabilir miyim diye düşünüyor. Alıcısı var mı diye bakıyor. Londra'nın bu sene bizim altımızda olması bence çok çok iyimserlik arıyoruz. Bir iyimser nokta olmamalı. Biz daha yukarılarda olmalıyız aslında. Londra doymuş bir pazar olduğu için Londra ile kıyaslamamamız lazım.
Yani bizim birkaç basamak daha yukarıda olmamız kaçınılmaz.
Bizim daha yukarıda olmamız beklenir. Aynen öyle.
Peki. Şimdi şu vergi meselesine bakalım Mustafa Bey. Son 3 dakikamız galiba. Bu elimde ben de çizerek getirdim her şeyi sizin gibi. <laughs> Bütün şeyleri, eklemeleri yaparak gayrimenkul sermaye iradının tarifi diyor. Bu şu anlama geliyor. Yani hangi ürünlerden kira geliri elde edilebilir? Biz bugüne kadar ne biliyoruz? Ev, dükkan, iş yeri değil mi? Hayır, öyle değil. Diyor ki gemi eklentileri, karada ve havada ve denizde seyreden bütün araçlar ve bunun gibi böyle olağanüstü. Zaten şu sayfanın yarısı aşağı yukarı gayrimenkul geliri kapsamına giren unsurları sayıyor.
Tanımla geçiyor.
Bu durumda ben şöyle uçan kuştan vergi almak üzere bir düzenleme başlatmış durumda. İyi mi? Bence iyi. Hani doğru vergilendirme açısından söylüyorum. Ne diyorsunuz? Acaba uygulama şansı ne ölçüde olabilir?
Esasında vergi çok iyi bir şey. Ama vergi, Ergun Bey'in yanında belki konuşmak abes olacak ama iki ucu keskin
Estağfurullah.
Belki kalan bir buçuk dakikayı da sizden alacağım.
bıçak gibi. Dolayısıyla bunu çok iyi dengelemek lazım. Esasında taslakta normal insanları ilgilendiren çok önemli noktalar var. Ergun Bey'den onun açıklamasını rica ederiz. 5 yıl elde tutup konut satışında vergi yoktu. Şimdi vergi gelme olasılığı söz konusu. Artı kat karşılığı yapılan işlemlerle ilgili bazı vergi gelişleri söz konusu olacak. Dolayısıyla belki ticari ve inşaat sektörünü etkileyebilecek bir gelişmedir bu. Ben burada sözü Ergun Bey'e bırakayım, detayları açıklayabilir.
Peki, iki cümle ve detay vereceğim. Diyor ki motorlu olup olmadıklarına bakılmaksızın gemi ve gemi payları kira geliri kapsamında değerlendirilecek.
Motorlu taşıma, çekme, yükleme, boşaltma araçları, her türlü motorlu araç, makina, tesisat ve bunların eklentileri. Yani kapsamın genişliğine bakar mısınız? Dolayısıyla burada hakikaten bu işte tapuda başka, satışta başka olayını da önleyecek ve her şeyi vergilendirmeye, kira geliri vergilendirmesine tabi tutacak. Ne diyorsunuz? Son 2 dakikamız.
Tamam. Bu okuduklarınız aslında bizim yasamızda olan, yeni değil onlar var, hala var.
Ama
Bu yeni olan kısmı şu, bizim bir gelir vergisi, bir kurumlar vergisi yasamız var. İkisini birleştiriyorlar, tek bir yasa haline getiriyorlar. Onun için tekrar görüyoruz bunları, aslında olan şeyler. Bu yeni taslağın 3 tane gayrimenkul sektörüne yönelik özellikli hususu var. Bir tanesi de Mustafa Bey söyledi. Bir tanesi biz şu anda gerçek kişiler olarak 5 yıl bir gayrimenkulü tutup sonra sattığımızda herhangi bir vergi ödemiyoruz.
evet.
Taslak diyor ki bu devir bitiyor diyor. 2 yıl tutup satarsan %40'ı istisna, 3 yıl tutup satarsan 50'si, 4 yıl %60'ı, 5 yıl tutup sattıktan sonra 5 yıldan sonra 100 yılda tutsanız %75'i istisna, %25'ini mutlaka ve mutlaka vergileyeceğim diyor. Bir tanesi en önemli husus bu. İkinci husus kat karşılığı ve hasılat paylaşımı sözleşmeleriyle alakalı. Diyor ki hasılat paylaşımı sözleşmesiyle bir gayrimenkulünüzü müteahhite verdiğinizde siz artık tüccar sayılacaksınız. Sizin tüccar sayılmanız ne demek? Herhangi bir bu demin saydığım %75'lik ya da %100'lük istisnadan yararlanmayacaksınız. Elde ettiğiniz gelirin tümü vergiye tabi bir gelir olacak. Ayrıca katma değer vergisi hesaplayacaksınız. Şu anda olmayan şeyler. Kat karşılığı verdiğiniz daire aldınız. Burada da brüt 500 metrekarenin üstünde bir daire alırsanız bunları satmanız halinde tüccar sayılacaksınız, vergilenecek. Üçüncü noktası da şu, şu anda biz kira gelirlerinden %25 götürü gider yapıyoruz. Gider varmış gibi götürüp 75'inin üstünden vergi ödüyoruz. Taslak diyor ki iş yerinde bu götürü gider uygulaması kalkıyor. Dolayısıyla ya gerçek giderlerinizi indirin ya da tamamını beyan edin diyor. Bu üç önemli değişiklik önümüzdeki dönemde gayrimenkul sektörünü ilgilendiren önemli değişiklikler olarak görünüyor. Bizim arsa sorunumuz var üretmek için.
Evet, arsa üretmekte problemimiz var.
Arsa üreticileri de daha çok bu gerçek kişiler. Üzerlerine gelen vergi yükü sebebiyle arsa üretiminde sıkıntılar olabilir ya da en azından maliyetlerde kısa süreli de olsa bir artış meydana gelebilir.
Evet, tabii devlet konut, gayrimenkul, arazi, arsa sektöründeki bu canlılığı görünce asıl vergi alması gereken alanın o olduğunun bilincinde hareket ediyor. Bence çok doğru. Yani devletin zaten doğru vergi salma yöntemleri arasında bunlar var. Yani nereden çok kazanç elde ediliyorsa oraya vergi salmak en doğrusu. Çok teşekkürler Mustafa Bey, çok teşekkürler Ersun Bey geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve bugünlük de bu kadar. Emlak Analiz programını burada tamamlıyoruz. Haftaya yine karşınızdayız.